Tabii bugünün en önemli başlıklarından biri haber anlamında Narin Güran cinayeti. Cinayetin arkasındaki sır perdesi hala aralanabilmiş değil. Bugün ikinci duruşma başlıyor. Artık bir saat kaldı duruşmanın başlamasına. Haklarında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen anne, amca, abi ve Nevzat Bahtiyar bir kez daha hakim karşısına çıkacak. Bakalım birinci duruşmada ortaya çıkmayan katil ikinci duruşmada ortaya çıkacak mı? Çünkü bununla ilgili bir e, itiraf gelir mi sorusu önemli. Belki bir itiraf gelebilir. Şimdi daha fazla detay için Diyarbakır Adliyesi'nin önüne gidelim. C N N Türk muhabiri Ümit Uzun ve kameraman Can Şahiner o noktada bizi bekliyorlar. Son durumu aktaracaklar. Ümit günaydın. Sabahın erken saatlerinde adliyeye sevkler başladı. Adliyede şu an durum nedir? Detayları senden alalım.
Samet, e, duruşmanın saat onda başlaması bekleniyordu ama hakim bu kez daha hızlı davrandı ve şu anda sanıklar duruşma salonuna getirildi. Birazdan, yani dakikalar içerisinde başlayacak. Yani beklenenden bir saat erken başlayacak. Narin.